Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat bir buçuk. Sabah online İngilizce dersim vardı. Şimdi hemen spor yapacağım. Duş alacağım. Gözaltı morluklarım çok korkunç gözüküyor. Ben çok korkunç gözüküyorum. Her neyse spor yapıp duş alacağım ve Hazal'a gideceğim. Proje çalış çıkacağım. Nereye gideceğim? Çalışmaya gidiyorum. Yine proje çalışma vlog. Başka işim yok. Başka hiçbir şey yapmıyormuş muyum? Ben yanmış mıyım? Bir tenim bir daha koyu sanki. Bir garip duruyorum. Her neyse arkadaşlar. Her neyse. Odam da biraz soğuk. Neyse. Çok uzattım lafı. Bu arada yeni gelenler hoş geldiniz. Minik ailemize dahil olduğunuz için çok mutluyum. O yüzden sürekli o yüzden ben neyse diyorum. <laughs> Bunun için de özür dilerim ve sürekli özür diliyorum. Yapacak bir şey yok. Hadi spor. Ay, çok üşeniyorum. Ama mecburum gibi de. Bütün taytlarım yıkandığı için ıslak elbise. O yüzden mecbur bu eşofmanla <laughs> spor yapacağım. Gerçekten hiç spor yapmak istemediğim bir günde spor yaptığım için kendimle gurur duyuyorum ve videoyu çekmiyor olsaydım muhtemelen yapmayabilirdim. Çünkü bugün iki kez yapsam mı yapmasam mı diye düşündüm ama yapmaya karar verdiğim için aşırı mutluyum. Ama çok kötü bir haldeyim yani duşa girmeliyim. <laughs> Bu şekilde kıyafetim. Çıkış yapıyorum. Hadi. Tahmin edin bugün ne yapıyordum? Bugün video çekiyordum ve tahmin edin ne yapmadım? Videoyu hiç evde başlatmadım. Yani sabah evde başlattım da. Neyse. Size başımıza geleni anlatmak isterim ama önce dostlarımın selamını alın. <laughs> Ekin.
Önce bir Selamünaleyküm.
<laughs>
Allah'a selam. O neydi ya?
Ay. Neyse arkadaşlar.
Abi bulamadım ondan.
Eve market siparişi verdik. İşte cips mips. Bir de mantar. Asıl amacımız mantar ve tavuktu. Neyse. Ee, bekledik bir saatten fazla.
Bekleyiriz dedim.
Geliyor gözüküyor işte falan. Ee, sonra adam hani neredesiniz diye mesaj attım Uber Eats'ten. Geldim dedi, ben de kapı açık yazdım. Duymadım. Kapı açık yazdım. Baktım aşağıda arabada duruyor. Hani sonra aradık açmadı falan. Bir anda gitti ve siparişimizi iptal etti. Aşırı sinirlendim. Aşırı sinir olduk. Markete gidiyoruz yani.
Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Sabahlama videosu. <laughs> Harika bir video açılışı ama.
Ben de şu an çok mutluyuz. Gecenin sonunda ne olacak bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim, bir güzel çıkıyoruz ama bu açıdan ya da gecenin ilerleyen saatlerinde bilemedim.
Işıktan mı acaba?
<laughs> Salak gibi bakıyoruz kameraya.
<laughs> Ee, anlatsana biraz daha.
Proje çalışıyoruz. <laughs>
Ya her an alageyik videosunu çekmeye başlayacaksın gibi görünüyor.
Geç oldu.
Yağmur'un bir anda bana çakması yok mu?
Proje çalışıyoruz. Parkı yıkıp bir şeyler yapmaya karar verdik. Böyle deyince kendimi
<laughs> Park yıkıp A V M yapacağız.
A V M yapacağız.
aynen öyle hissettim kendimi ama öyle bir durum yok.
Aa oğlum Maslak bin dört yüz elli üç online.
Yok mu linç yeme sevkini şu an?
<laughs> Neyden linç yiyeceğim?
Belli olmaz. Bilmiyorum. Belki birinin akrabasıdır ha oğlum.
Evet.
Ve o kişiyle tanışmak istiyorum.
Bence, bence bu ya. Yapmak istediğim şey bu.
Ama o, o kadar kısmı değil mi ama?
<laughs> Bir kopyaladık zaten.
Hayır hayır. Direkt hepsi
Bir şey
<laughs>
abi.
diyeceğim, şekli de benziyor.
Evet, direkt hepsi yani. Şu, bu olay, bu campfire alanı bile var.
Size de göstereceğim. Buna hazır mıyım bilmiyorum. Ne güzel olmuş be. Şimdi okula geldik. Pastalarımızın çıktısını alacağız ama bunun için karta para eklemek gerekiyor. Bunu halledeceğiz.
Makineden kahve aldık arkadaşlar. Çikolatalı cappuccino aldım. Kesin çok kötü tadı.
Kötü mü?
Oha çok iyi falan diyor. Şu an iyi diyemezsin. Suratına inanılmaz ekşittin, kimse inanmaz.
on üzerinden beş. Vanilyalı aldı, o da güzel mi?
Aşırı şekerli sarıyor.
Ben de istiyorum, ben de. Kesin çok kötü.
Şey gibi. Beyaz çikolata şeyi içiyormuşsun gibi.
White chocolate mocha.
Şurup gibi be.
Evet evet güzel sarıyor.
Tamam da şurup, hastalık için olan şurup.
İyi hayır be.
<laughs> Tadına bakmak istiyor musun?
Arkadan da bir kahve kokusu geliyor falan da sarıyor. Olmamış.
<laughs> Suratı böyle.
Bunları bırakın. Bu güzel. Bir daha almam. <laughs> Ama <laughs> güzel.